Neyse, belediye başkanları bu şekilde çağrılar yapıyor vesaire. Bir belediye başkanımız daha var. Az önce burada gösterdiğim Gündoğmuş Belediye Başkanı Mehmet Özeren bir açıklama yapıyor. Orada arkada insanların evi yanmış, orman yanmış, ormanların içinde bir sürü canlı yanmış. Akli dengemi yitireceğim birazdan. Nasıl bir açıklama yapıyor? Hep beraber bir görelim de üstüne konuşalım.
Kullanılamaz hale gelen vatandaşlarımız için TOKİ tarafından yirmi yıl ödemeli çok cüzi faiz
Bak, arkada insanların evi yanmış. Millet hala koşturuyor. Bu bölgelerde hala bakın hepsinin yine videosu var. Bir yalan deyin de götün bir tarafınıza monte edeyim ben o videoları. İnsanlar böyle elleriyle yangın söndürmeye çalışıyorlar. Ellerinde tırmıklar ya da çıplak el yangının bir şekilde önünü kesmeye çalışıyorlar. Ekipler de orada çalışıyor, Allah razı olsun. Beyefendi çıkmış. Daha oradaki belki söndürülen yerler soğumadı. TOKİ diyor çok güzel evler yapacak. yirmi yıl ödemeli. yirmi yıl. Müteahhit misin ya sen? Bir de yirmi yıl ödemeli. yirmi yıl ödemeli.
tarafından yirmi yıl ödemeli çok cüzi faizlerle yirmi yıl ödemeli
Çok cüzi faiz, halkımıza çok cüzi faizlerle. Evet. Ya bu Suriyelilere ev yapacağız diyordu. Bunu Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat kendisi dedi. Bizzat kendisi dedi. İki, bilmem kaç metrekare ev, yüz elli metrekarelik küçük de bir bahçe. Lan benim evim yüz elli metrekare değil. Böyle e, Suriyelilere küçük evler yapacağız. Oralarda yaşayacaklar, ekecekler, biçecekler diyorlardı. E buraya yapsak ya. Halktan niye faiz alıyoruz? Bu adamın suçu neydi? Sizin yangını söndürememenizin, sizin e, daha önceden böyle bir olaya hazırlıklı olmamanızın bedelini niye halk ödüyor? Niye vatandaş ödüyor? Orası da işin garip bir tarafı. Vallahi bilmiyorum. Evet bakalım, daha başlamadık arkadaşlar. Aranızda sinirlenenler var. Daha hiçbir şey başlamadı, dur.
istedikleri şekilde evler tekrar yapılacak. Evet. Yani ben şunu söylüyorum, çok eski evi olan vatandaşlar, yani bunu söylemek belki doğru değil ama keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diye düşünüyorum. Vatandaşlar, yani bunu söylemek belki doğru değil ama keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diye düşünüyorum. Onlara teselli, devletin teselli
Duymayanlar ya da kulaklarına inanamayanlar varsa ben tekrardan duyurayım. Gündoğmuş Belediye Başkanı Mehmet Özeren diyor ki evi yanmayan vatandaşlar, eski evi olan vatandaşlar keşke benim de evim yansaydı diyecek diyor.
Vatandaş keşke benim de evim yansaymış diyecekler. Mehmet Bey, yeni ev yapılacak. Sizin dediğiniz gibi çok da güzel evlermiş. Çok uygun ödemesi de var. Evinizi bir yakar mısınız? Siz yakın evinizi, sizin arkanızdan da halk belki der, aa keşke benim de evim yansaydı diye. İçindeki eşyasıyla ca- bir yakın evinizi ya. Nasıl hissediyorsunuz? Ne ne oluyormuş? O yangından bir koşa koşa bir kaçmaya çalışın bakalım diyecek miymişsiniz? Aa keşke benim de evim yansaydı diye güle güle söyleyebilecek miymişsiniz? Çok merak ediyorum. Bu artık insanlık sınırlarının dışında bir olay arkadaşlar. Yani ne vicdan alır bunu, ne akıl alır. Hadsiz herif. Millet canını mı orada, anasını mı kaybetti? Ölenler de var yangında. Yakınını mı kaybetti? Komşusunu mu kaybetti? Orada hayvanını mı kaybetti? Evini kaybeden var, işini kaybeden var. Bunları geçiyor, diyor ki keşke benim evim yansaydı diyecek. Hani oradaki zaten o öldürücü sıcaktan, o ölüm korkusundan, cehennem gibi her yanının ya o, o psikolojiyi muhtemelen ben de anlayamam. Siz anlamadığım için size anlatamam da. Hani onu orada yaşamak lazım. Bunun yanı sıra insanlar bir şeyler kaybediyor. Beyefendi de çıkıp diyor ki işte keşke benim de evim yansaydı diyecekler. R T sevdalısı boş yazıyor. Yani abi sen ciddi misin, şaka mı yapıyorsun? Bir bakayım hele ya. Yani inşallah şaka yapıyorsundur. Yoksa sana öyle bir bak ana sayfam da var şu an, küfretmemem lazım. Ama sana öyle bir küfrederim ki, sana öyle bir söverim ki yemin ederim bütün dünya kalkar alkışlamaya başlar. Yani yangın mevzuları unutulur. Gerçekten Nobel'den insanlar falan gelir böyle çevreme, derler ki yaptın yani. Hayır, isminden ötürü değil, söylediğinden ötürü boş falan diyor. Hani sen gerçek şakadır inşallah diye düşünüyorum. Yani trollüyorsundur diye düşünüyorum. Ama gerçekten böyle bir şeye boş falan yazıyorsan seninle tartışırız yani kanka. İnşallah trolldür. Amin. Neyse. Böyle de bir olayımız var arkadaşlar. Buyurun. Belediye başkanımız, bölge halkının oylarıyla seçilen belediye başkanı, bu yüzden önemli, ben diyorum yerelde kimi seçeceğinize bir bakın, araştırmaya çalışın elinizden geldiği kadar diye. Buyurun budur. Oradaki Gündoğmuş'u yöneten e, yönetici. Yönetici. Gündoğmuş'u yönetiyor. Ne kadar önemsiyor Gündoğmuş halkını, ne o kadar belli ki. Allah razı olsun ya.